Herkese merhaba, We Are All Türk'ten ben Doğaç. Ve ben Doğaç. Evet, başka kimse yok yanımda. Evet, hoş geldiniz. Yeni serimiz, o bir kastım ne oluyor ha? Ee, yeni serimizin adı, hemen söylüyorum, Let's Build. Hoppala, tamamdır. What the heck is going on? Pembe domuz, güzel. Neyse, bakalım. Şimdi ne yapacağız? Build yapacağız. Evet. Tam belirlemedim ne yapacağımı. Ha, bu arada bu arada ba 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 ba. Bu ne demek oluyor? Bunu biliyorsunuzdur. Hop, şunu buradan alalım. Glass, Hacksaw, Slab, Panel. Bir daha kesince Strip. Onu hiç denememiştim. Hop hop hop. Bunu böyle alıyoruz. Böyle alıyoruz. Ve cover. Hop, o envanterime düşer birazdan. Hop, mükemmel bir glass. Glass block ha. Hoş göz de biraz gıcık duruyor. Neyse, evet. Bu. Acaba seni cover diyebilir miyim? Ha. Çok kötü bir şey kaydı. Hemen başlayalım. Ne yapalım? Şimdi bir etrafı iyice bir gezelim. Şöyle bir basit bir evden başlayabiliriz mesela. Mı? Evet de bu sular niye böyle? Ay, sular diyorum. Niye alamadım ben? Lütfen yani bu görüntü çok mide bulandırıcı. Tam boşluk kova da olur. Boş kova olarak kalmaya devam edecek zaten. Creative mantığı. Hop. Hop. Başka bir yere daha su dökmüş müydüm? Dökmemiştim. Tamam. Şimdi hemen inşaya başlayalım. Şuraya eski bir ev olsun. Da böyle dark. A da A. Yok burada değil mi? Ha, bu mükemmel bir sürpriz oldu. Biraz dark istiyorum ama nedense dark bir şeyler kullanmıyorum. Şöyle sürpriz kullanalım. Evet. Ve cobblestone. Evet, tam. Biraz glass pane değil, hayır bu. Evet. Şimdi bakalım. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş.
Git sen defol. İki boşluk. Bir, iki, üç, dört, beş. Tabii şöyle yapalım. Şu, şu an çok saçma geliyor biliyorum. Şu avlu olur böyle bir. Çok sıcak ya. Tabii ki de bu ev böyle kalmayacak tabii. Daylight Circle False. Tamam. Sürekli gündüz bir dünyadayız artık. Yes, of course. Şimdi birazcık daha şöyle yapalım. Biliyorum ona kadar kazma oldu o. Tabii yeşillik ve otların içinde olsun istemiyoruz, tamam. Ya istiyoruz, tamam. Şuraya kadar şöyle hareket edemedik. Tamam. Biraz daha uzatacağız tabii. Şimdilik, şimdilik. Evet, güzel bir giriş oldu. İşte şimdi cover'a başlayabiliriz. O yüzden altmış dörtlük alıyordum yani. Zaten yeteceğini umuyorum. Yani cover için şey yok. Şunu çekemiyorum. Efficiency Signature Fortune. Ne güzel. Bir tane yapsam yeter. Ha, böyle yapmayacaktım. Yandan kesik. Yatay olmuyor mu? Tamam ya. Aa, yatay olmuyor. Ne yapacağız? Bir daha. Bir daha. Hey, tamamdır. Artık. Aa, o çok kötü gözüküyor. Yani o anlamda kötü değil. Şöyle kötü.
Bir seri öyle seri öyle seri. Slime kullanabilirdim biliyorsunuz değil mi? Heyecan. Tamam. Shift'e basarak yapıyorum bu işi ya. Hop. Gel. Şöyle bakalım. Hayallerimdeki evi yapıyorum. Şöyle olsa. Evet, hoş. Şimdi. Şu şey yapan bir alet olsa. Evet, buldum bile. Onlar da blok sayılıyormuş, neyse. Size gidip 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 Superfly en iyisi ya. Ama ben tabii ki de bunu seviyorum. Ee, şuraları bir toplayıp şu alta şey yapıp geliyorum. Evet, geri döndük. Şimdi gördüğünüz gibi şu altı tamamladım. Ve e, şu dipte olmak üzere üç blok şu arkadaştan çıktık. Şimdi devam ediyoruz. Bir teras gibi bir şey yapmayacağız. Yok yok hayır. Hiç gerek yok. Bu köşeyi unuttum, farkındayım. Hemen gideyim. Bow. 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 Tamamdır. Şimdi biraz daha, biraz daha, biraz daha. Mikro blok yapmak hoş olacak gibi duruyor da ben daha ne yapacağımı planlayamamıştım zaten. Bu bir eksiklik olabilir. Tamamdır. K- kaç blok olduğunu da saymadım ama artık oldu, gitti, bitti. Bir blok daha koyalım şuraya. Tamamdır. Bakalım bakalım glowstone'u parçalamak nasıl olacak? Oh, so. Thanks God.
Aa, ne yapıyorum ben? Biraz panel. Sonra panellerle strip yapalım. Stripleri bir daha. Corner. Strip. Slab. Panel. Hop. Deneyelim bakalım. Ha, peki hala ışık yayıyorlar. Sadece köşelere koyuyoruz. Gerçek glowstone. Bunların hepsi bad. Kötü. Kaka pis. Buraya belki bir tane. Hafif loş olsun istiyorum dışarısı. Evet, yeter. Seri sil, seri sil, seri sil, seri sil. Bad boy. Şimdi bakalım bakalım. Ops, bir dakika. Heh, tamam. Ee, kapı redstone'dadır tabii ki de. Ve sadece içeriden açılsın istiyoruz. Güzel. Evet, hoş. Şimdi kafamdaki fikre gelecek olursak. bir, iki, evet, şey, evet, hı. Tamam, birkaç birkaç tane daha gidelim. Bir adet daha ve evrim mucizesi. <laughs> Tamam. bir, iki, üç, dört. iki, üç ve dört. iki, üç, dört.
Şöyle yapacağız burayı. İşte şimdi cover. Ah, elim yanıyor. Yanlış yaptık. Tamam işte. İşte şimdi cover. Buraya böyle ince bir şekilde. Ayrıca evet böyle. Düz bir çizgi olsun istiyorum o tepesi. Ve hoş durmuyor mu? It's pretty good. Pretty good. Hoş. Tamam. Şu kısımları şöyle yaptıktan sonra bunu yapmak hoş olacak. Çünkü dışarıda... Aa, hayır hayır. No, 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 no. But içeri geldiğimiz zaman böyle gözükecek. Bence güzel. Hadi bunu her yere yapalım. Hayır, çok kötü duruyor bu şekilde. Artık herkes anladı. Anladım, ben bile anladım. Yeter. Kötü duruyormuş. Biraz senden, biraz senden, biraz senden, biraz senden, biraz senden. Azıcık senden, azıcık senden, azıcık senden. Şimdi bir şey ekleyebilirim. Evet. Kar yağmaz değil mi? Abarttım ama ben de. Tamam, şimdi ben şunların hepsini böyle düz bir şekilde şey yapıp geliyorum. Heh, geri geldim. Ve buraya da bunu koyduk. Tamam. Şimdi bir bakalım. Hoş duruyor. Ya.
Evet, bu biraz tepede kalacak. Ha. Şöyle yapalım. Şimdiki. Bu şu dışarıya değil, dur dur içeri, tamam. Şimdi artık cover yerine başka bir materyal yok. Şimdi normal cam kullanacağım. High class pane. Çünkü bu coverları tam ortalara koyamıyoruz. İlk evimizde part bir olabilir sadece. <laughs> Çünkü çok çok uzun sürecek gibi duruyor. Bu arada evi şans eseri kare yapmışım. Mı? Hayır. Matematik hoca.